Söylemiyorum. Çok sevilecek tatlı bir çocuktur. E, çocuğum diye söylemiyorum ben. Şimdi başka şeye de geçerim, ağlatırsınız beni. Ona yaptıklarına ben kızıyorum. Ben siyaseti sevmem dipten beri, sevmedim ama ya oğlum ilk baştan diyeceğim, girme dedim bu işe. Şimdi bakıyorum ki şeye atın de, Cumhurbaşkanı artık neyse. Neresini sevmiyorum, ne kötü yaptı ki, ne haraberi yerleri yaptı ki, hiç teşekkür almadı. Hiç. Yani top ne, ne yaptığına gelip bakıldı, büyük, büyüğümüz var başta değil mi? Büyük.
Hizmet teşekkür için yapılmaz ki.
Yani teşekkür için değil ama çağrılan yere bir, bir geli o büyüğümüz değil mi? Başta bizim büyüğümüz. Cumhurbaşkanımız. Şimdi ya istiyor mu, istiyor mu? Şimdi bana sorulacak herhalde ki istiyor musun Cumhurbaşkanlığına aday olduğunu? Dedim ya baştan sevmem. Ama şimdi istiyorum, bu kadar uğraştıklarına karşı istiyorum. Olsun. Benim oğluma bir keder gelmesin, sağ